Selam arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerin karşısına harika bir şekilde geldim çünkü sizlere anlatacağım bayağı bir olay var. Sizlere bugün neler neler anlatacağım. Beni özlediniz mi? Bak, özledim diyenlerin yanında bir özlemedik falan hani tarzında böyle turşu gibi olanları görüyorum. Çıkıntılık yapmayın lütfen. Ben sizleri fazlasıyla özledim. Yaklaşık bir haftadır 10 gündür yoktum. Evet, kanalda videolar yine vardı ama ben nereye gittim, neler yaptım ve kimlerle görüştüm? İstanbul'a gittiğimi Instagram'dan takip eden arkadaşlar biliyorlar zaten. Çünkü oraya storylerle İstanbul'a gittiğimi söyledim. Hatta YouTube topluluk kısmında da bunu belirttim zaten. Sizler de merakta kalmayın diye. Peki ben İstanbul'da ne yaptım? Kimlerle görüştüm? Ne videolar çektim? Bugün sizlere hepsini anlatacağım. Nereden başlayacağımı da gerçekten bilmiyorum. İstanbul'a giderken kanala stok video yükleyemedim. Çünkü biliyorsunuz ki magazin ya da haber videoları olduğu zaman stok video yapamıyorum. Çünkü magazin ve haber videoları anlık olarak gelişiyor. Yani bir sabah uyanıyorsunuz, bir olay yaşanmış ya da tam ben bu videoyu çekerken bir olay yaşanmış. O yüzden de bu tarz, bu konsepte bir stok video yapmak mümkün değil. Ben İstanbul'a gitmeye karar verdim. İşler, güçler, çekilecek videolar, görüşülecek kişiler vardı. Buluşulacak YouTuber arkadaşlar vardı arkadaşlar. O yüzden de İstanbul'a gitmeye karar verdim ve 16 Nisan'da uçağıma bindim ve İstanbul Kadıköy'e iniş yaptım. Uçağa bindiğimde, uçaktan indiğimde, gideceğim yere vardığımda her zaman Instagram storylerimden sizlere bu durumu anlattım ve dedim ki şuradayım, buradayım. Her zaman klasik bir şey vardır ya, sizce nereye gidiyorum? Sizce ne yapacağım tarzında. Instagram'da ben bunları paylaşıp sizlere sorduktan sonra sizler de dediniz ki %100 Enes'le görüşmeye gidiyorsun. %100 Enes Batur'la bir video geliyor. Hayır arkadaşlar, hayat her zaman da %100 bir şekilde ilerlemiyor ya da sizin tahminleriniz doğru çıkmayabiliyor. Enes harici bütün YouTuber'larla görüşmek için İstanbul'a indim ama Enes hiç aklımda yoktu zaten, böyle bir plan da yoktu ki zaten Enes'le görüşmedik de. Normal şartlarda İstanbul'da çok daha yoğun bir hafta yaşayacaktım ve gerçekten çok fazla görüşmem vardı. Fakat ben Kadıköy'de kalıyordum ve diğer görüşeceğim insanlar karşı tarafta kalmışlar. İstanbul'da böyle duygusal, melankolik anlar yaşayabiliyorsunuz. Sevdikleriniz, görüşmek istedikleriniz karşıda kalıyor ve çok fazla trafik oluyor ve gidemiyorsunuz. Çok da fazla vakit alıyor. Normal şartlarda çok daha fazla görüşme yapmam ve bir yerlere gitmem gerekiyorken ben Kadıköy'de hemen böyle balkondan baktığımda gördüğüm bir ofise gittim. Kadıköy'de nereye gittin? Kadıköy'de nasıl bir ofis var ya? Bu nereden bahsediyor falan tarzında olan insanlar da var şu anda kamera karşısında. Ya oha diyorum yap yap ekibinden bahsediyor falan diyenler de var arkadaşlar. Evet, Melih abinin yanına gittim. Onların ofisine gittim. Bir görüşme sağladık. Gerçekten de çok keyifliydi. Zaten Melih abiyle de öncesinde tanışıyorduk ve hatta videomuz bile var. Kartlara giderek izleyebilirsiniz. Sonrasında ertesi günde onlarla birlikte çekime gittim. Zaten sizler bunu Instagram storylerimden ve Melih abinin ya da Oha diyorumu paylaşmış olduğu storylerden gördünüz. İki tane video çektik ve ilkinde Şeyma Keten'in evine, sevgili Şeyma'nın evine konuk olduk. Ben aslında biraz davetsiz bir misafirdim diyebilirim ama video gelince göreceksiniz zaten arkadaşlar neler yaşandığını. Fakat şunu söyleyebilirim, harika bir video oldu. Gerçekten muhteşem bir video.
Diğer video ise yine storylerden gördüğünüz kadarıyla Melih abiye, Serdar Başkan'a, Şeyma'ya ve Kemal'e sorular sordum ve birlikte magazin yaptığımız bir video. O da muazzam oldu gerçekten ve katsız bir video. Herhangi bir şekilde bir kat işlemi uygulamayacağız. Yani herkesin gerçek düşünceleri ve gerçekten inanılmaz gerçekçi bir video oldu. Öncelikle şunu da söylemek istiyorum ki orada enerjinizin düşük olma imkanı yok. Gerçekten muhteşem bir ekip. İnanılmaz da bir enerjileri var. Ki ben video günü öncesinde gecesinde bir sağlık problemi yaşadım ve uyuyamadım. Yani vücudumda enteresan şeyler oldu, ben de bilemedim. Belki de videonun heyecanındandır. Fakat oraya gittiğiniz zaman her şeyi unutuyorsunuz ve enerjilerine sizi dahil ediyorlar. Ben de inanılmaz enerjik bir şekilde videoya dahil oldum. Beni de videoya dahil ve davet ettikleri için de hepsine çok teşekkür ederim. Hepsini de çok seviyorum zaten. Bu arada Instagram'da bir fotoğraf var. Lütfen gidip onu beğenelim. Tuğkan YouTube Instagram hesabında.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Neredesiniz?
Şeymut'un evindeyiz.
Şeymut'un evi. Merhaba. Kemal Bey.
Merhabalar. Selam, merhabalar. Oyun kanalı açmak istiyoruz. Şeyma'nın evine çekime geldik. Yanımızda Tuğkan da var. Magazinel soruları bizi terletecek. Terletecek misin?
Ben kendi de terleyeceğim, siz de terleteceğim.
Evet. İnşallah çok terlemeyiz değil mi Kemal'cim?
Ya abi katsız matsız diyorsun, öyle şeyler olmaz ya. Olur mu?
Bilmem.
Sen diyorsun.
Aynı ekiple birlikte umarım ileride benim kanalıma da bir video gelecek. Fakat ben bu gittiğimde benim kanalım için video çekmedim. Aslında sizler için vlog çekebilirdim ama yapamadım arkadaşlar. Bazı problem, anlatamıyorum şimdi size onları. Vlog çekebilirdim ama çekemedim. Size gerçekten güzel vloglar da sunmak istiyorum. Biraz daha profesyonelleşince o konuda sizlere mükemmel vloglar ve yaşadıklarımı anlatacağım. Velhasıl kelam arkadaşlar, olaylar bu şekildeydi. İstanbul'a görüşmeler için, işler için ve çekimler için gittim. Benim için gerçekten çok güzel geçti her şey. Zaten sizler de videoyu oha diyorum ve yap yap kanallarında izleyeceksiniz. Benimle gurur duyan herkese çok teşekkür ederim. Sizlerin destek mesajlarını alıyorum ve çok da mutlu oluyorum. Sizleri çok seviyorum. Bu olayları kısaca sizlere özetlemek istedim. Dediğim gibi ekiple birlikte benim kanalıma bir video çekmediğimiz için bu şekilde anlattım sizlere. Oha diyorum ve yap yap videolar geldikten sonra onları da hepimiz birlikte değerlendiririz. Bakalım nasıl bulacaksınız beni. Biraz tabii ki de buradaki kadar rahat olmuyor ama orada da bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Profesyonelliğimizi konuşturduk diyelim orada da. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Videolarımın devam etmesi için aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda daha sıcacıkken sıcacıkken fotoğraf attığım Instagram hesabım olan Tuğkan YouTube'a hızlı bir şekilde gelip beni takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bu nasıl bir konuşmak böyle? Şelalelerce konuştum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bugünlük benden bu kadar. Bay bay efendim. Bay bay. Enerjik kalıyoruz. Enerjik diri kalacaksın. Çık şimdi videodan.